Yani ben bilmem bu işi ama birkaç
Hadi olur mu ya?
Tamam ne güzel bak. Ama şu gözümüzün önünde şunu bir canlandıralım. Bittiği zaman tamam biraz gecikiyor bilmem ama
Taş düşürdük. İşte yollar bozuk diye sorun görüyoruz. Niye? Altınkum her yerde altı gün. Beton buna dayanmış, ağacı yamultmuş.
Buradan hiçbir şey olmamış. Tabela şeyine uygun. Ha? Bunda pergole yok ama tabela şeyine uygun. Çıkardığımız tabela şeyine uygun.
Bir metre çıkıntı zaten.
Diyeceksiniz.
Bir an önce bitirmeye çalışıyoruz. Burada esnafımız sıkıntı yaşamasın. Gelen insanlarımız rahat tatil yapsın diye bu bir şey bu. Bir çalışma. Herkes elinden geleni yaptığına inanıyorum ben.
Çalışmanın şekli ve süresiyle ilgili bir ek önlemler alacaksınız.
Bu ay sonunda bitireceklerini söylüyor arkadaşlarımız, müteahhit firma.
Evet.
Şimdi 3-5 tane ayrı ayrı iş kolu var burada. İşte elektriği, peyzajı, ağacı, çiçeği, bu işler var. Yani 3-5 ayrı iş kolu olduğundan dolayı tabii biraz karmaşalık görünüyor ama bu yani önümüzdeki hafta sonunda bir sürü iş düzelecek burada yani.